Beauty Pillow'un sunduğu Gençlik Rüzgarı devam ediyor.
Teknoloji hayatımızın vazgeçilmezi. Diş hekimliğinde ne fayda sağlıyor? Yeni teknolojiler sayesinde diş tedavileri nasıl hız ve kolaylık kazanıyor? Seray soruyor, diş hekimi, protez uzmanı Doktor Melih Şengül cevaplıyor.
Gençlik Rüzgarı diş hekimi, protez uzmanı Doktor Melih Şengül de yine gülen yüzüyle bizi karşıladı. Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizi sormalı.
Ece ile geldik.
Evet, Ece Ece böyle çok güzel bir hanımefendi.
Olay var, olay.
Çok teşekkür ederim.
Dişlerinden şikayetleri var ama görsel olarak aslında sağlığı yerinde dişlerinin.
Arada evlilik var, başka şeyler var. Evlendin gerçi.
Evet.
Çok hızlıca bir şey yapmıştık tam evlilik arifesinde, değil mi?
Evet. Evet, sağ olun, bana Hızır gibi yetişip böyle çok küçük bir sürede çok inanılmaz bir e, işlem yaptınız. Çok teşekkür ederim.
Ya aslında tek yaptığımız, ilk başta sizle konuşmuştuk ilk bölümde.
Ne yaptınız?
Hani hastalara vizajizm kavramından bahsediyor. Onu göstermek için bir üç D printerlardan, yazıcılardan çıkardığımız modeli aktarıyoruz ya.
Evet.
Şimdi o modeli aktarırken onun biraz daha daimi olabilecek, uzun süre ağızda kalabilecek şekilde bir tasarım yaptık. Bak mesela burada kendisinin yüz tasarım şeyi var, e, taraması var. Bu kendi dişleri. Şimdi bunu e, şöyle modellere baktığımız zaman kendi diş yapısına bir bozuk bir yapı görüyorsunuz zaten. Şimdi buna ne yapıyoruz? Bir tasarım çalışıyoruz. Şöyle. Deniyoruz.
Hmm.
Yani çok basit şablon şeklinde hangisi uyuyor diye. Bunu böyle görüyoruz. Ya bu, bu dudak yapısına, dudak kavsine, işte yanak koridoru diyoruz ona. O koridora, diş eti yapısına uygun olan, o vizajizm kavramı gibi o yüz hatlarına da uygun olan, kişilik yapısına uygun olan diş formunu buraya burada gördükten sonra onun modelini çıkartıp o düğünden hemen önce <laughs> düğün fotoğrafları, düğün fotoğrafları olacak falan gibisine hemen bari fotoğraflarda böyle bir beyaz dişlerimiz olsun.
Takıyorsun. Ama çok önemli bir şey bu.
Hemen onu e, uyguladık size. E, e, hızlıca
Heykel gibi adeta.
Fotoğraflar iyi çıktı.
Tabii ki.
sonra da sonra da ben dedim hani birkaç bir hafta on gün anca idare edersin dedim ama
<laughs> Gönderdim kendisine.
Ne kadar kullandın?
Altı ay.
Aa, çok sağlam. <laughs> Bunu şimdi böyle söylersen herkes onu yapamıyor mu vallahi?
yani aynen altı ay efendim, altı ay e, kullanılabilecek şeyler değil bunlar. <laughs> Çok ince yapıda oldukları için kendisi korumuş onları.
Ama demek ki dikkatli kullandı, özen gösterdi, alta yazar. Sonra ne yaptınız peki?
Evet.
Sonra tedavi tekrar?
Şimdi işte artık gündemimize alıp onu e, daimi hale getireceğiz. Tabii onlar kırılan, bük, insanı zor durumda da bırakabilir. Yani hani bir şey ısırırsın bir anda bir yerde, restoranda, şurada burada düşebilir, zor durumda kalabilirsin. Çok sağlam şeyler değil. Bize sadece fikir versin diye.
E, ama çok hoşumuza gitti. Ben bunları hiç korurum dedi kendisi. Gitti <laughs> ve
<laughs> Gelmedi diye.
Evet.
Bak, peki bir şey söyleyeceğim. Esteti, yani bir konuya giriyoruz. Şimdi dişte estetik diyoruz. Esti, sadece özellikle işte kendim bir düğüne hazırlanacağım, başka bir şey çekimim var diye geliyorum. Güzel dişler istiyorum diye geldik. Onun süreci nasıl ilerliyor? Yine
süreç şöyle devam ediyor. Biz yani kendisine bir tasarım yapmamız lazım önce. Bunu daimi dişleri yapma sürecinde yapıyoruz zaten. Biz bir, bir, bir gülüş tasarımı, Ece Hanım'a nasıl bir diş formu yapısı yakışır diyerek onun yüz hatlarına uygun, o demek ki üç boyutlu taramalardan e, esinlenerek bir gülme hattına, o gülüş penceresi diyelim dudakların arasındaki açıklığa, oraya nasıl bir diş görünümü olursa estetik ve sağlıklı görünür.
bir konu vardı, onu yine önceki bölümlerde konuştuk. Dört diş tipi, hani yuvarlak.
E, değil mi? İşte bu.
Ha işte bu mesela.
Mesela
Mesela Ece'de e, hangisini daha tercih ediyorsunuz? Sakin. Ece bana sakin gibi geliyor da güçlü, dinamik, hassas. Hassas da olursa sanki hangisini tercih ediyorsunuz?
yok ben ben şöyle, bunun tabii ara formları var. Dinamik formla biraz hassas form arası. Yani dinamik bir form, üçgen yapılı ama şu işte o siyah estetik dediğim yerler vardı ya, o aralara giren.
Üçgen derken yukarı, aşağı doğru biraz açılan yapı diyorsun.
Aynen öyle ama yine de birazcık bunun kadar olmasa da, oval form kadar olmasa da birazcık daha aralara böyle ikisinin arası bir şey diyebilirim. Biraz ama genel anlamda buna dinamik form diyebiliriz. Çünkü kendisi gayet neşeli, dışa dönük. Böyle şey,
Bu arada ben o zamandan önce dudaklarım kapalı gülüyormuşum.
Yaratıcı.
Bunu fark ettim. O günden beri her fotoğrafta dudaklarım açık gülüyorum yani.
Kendine güvenini yerine getiriyor.
E, tabii ki öyle.
Şu o kadar önemli. En önemlisi bu gerçekten.
İnsanın her şeyi, bütün yüz mizacı değişiyor.
gülmek mutluluğun yansıması dışa. Yani güldüğümüz zaman hiç o an canımız bile sıkkın olsa, sırf böyle zorla bile gülsek bir süre sonra mutluluk hissederiz.
İşte kahkaha terapi diye bir şeyler var,
Evet.
E, doğru,
biliyor
Evet, evet,
aynen,
musunuz onu?
evet.
Biz gitmiştik hatta Sabah Tümer'e, selam, selam olsun buradan.
aynen.
Kahkaha terapi diye bir şey var. Kahkaha ata ata o enerjiyle bütün enerji alanınız değişiyor. Bizim böyle inançlarımız, şeylerimiz <laughs> olduğu için.
E,
Yani sonuçta siz de e, bir nevi kahkaha atabilir hale getiriyorsunuz insanı.
Evet, evet, evet.
Bu çok önemli bir şey. Hep böyle gülür, güler insanlar şunu yaparlar.
işte zaten bu doğru, işte dudaklar kapalı.
O bir kendine aslında bir şeye güvenmeme belirtisi.
Vallahi ben bu mesleği niye yapıyorum? İşte sen gül diye.
Evet, zaten ilk ona fotoğraf gönderdim evlenir evlenmez gerçekten.
Sen gül. Ya biz bu programı niye yapıyoruz? Siz gülün diye. <laughs> O zaman. Zaten çok güzel bir yüzü var.
Evet, teşekkür ederim.
Yani
Şimdi e, Ece'nin annesi de benim hastam. Ece çok gelme gitme sürecinde o dönemde biz e, o zamanlar yani annenin tedavi ederken biz Ece ile çok e, bu konuları konuştuk.
Evet, evet,
Hatta e, önceki sezonlarda programa da katılmak istemişti kendisi.
bu sezona bize kısmet oldu.
evet.
Şimdi kısmet oldu. Çok e, açıklayıcı, aydınlatıcı bir e, sezon bu. E, bilgilendiriyoruz. Sizin de sayenizde gerçekten faydalı bir şeyler yaptığımızı düşünüyorum ben.
Yani gerçekten sadece şimdi biz Ece üzerinden konuşuyoruz ama bunu yani biz çok insana e, sirayet ediyor. Çünkü herkesin bir derdi var ve onların sorularına cevap buluyoruz. Hem de en doğru isimlerden geliyoruz bu cevaplarla. Böylece gidip o doktor, bu doktor, şu doktor <laughs> gezmeden doğru adres, doğru tedavi çok önemli.
Bir vurgu yapmak istiyorum ben. Estetik müdahaleler tabii ki bir ihtiyaç ve bunları yaptıktan sonra biz ağız sağlığımızı sürdürülebilir hale getirmeye çalışmalıyız. A-, sürdürülebilir bir ağız sağlığını sağlamak önceliğimiz olmalı. Fonksiyonu iyi olan bir çiğneme sistemi önceliğimiz olmalı. Ona bir de güzel bir görünüm eklediğimiz zaman karşılığı, sonucu mutluluk, mutluluk oluyor.
Oh, ballı lokma tatlısı diyoruz.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Ben aslında şöyle, e, yüksek lisans yaparken giyim tasarımı mezunuyum ben. Giyim tasarımında deformasyon kavramını ele alırken ben sağlık ve e, beden görünüşüyle ilgili çok araştırma yaptım ve çok bunun üzerine çalıştım. Hem insanların deforme olan yerlerini tamir etmelerinin arkasında yatan psikolojik nedenler hem de olağanı bozmak e, neden oluyor? Yani insanlar neden buna ihtiyaç duyuyor? Olağanın dışında davranışlar diye. Altında çok fazla bunun psikolojik ve toplumsal ve kültürel neden yatıyordu. O yüzden çok ilgiliyim bu konulara. Yani sağlığın da estetik kısmını çok kurcaladığım ve bunu çok sevdiğim için e, ekstra ekstra ben annemle size gelirken de zaten hep böyle hani o nasıl oluyor, bu nasıl oluyor, neden bunu neye göre yapıyorsunuz diye çok aydınlatıcı bilgileriniz yüzünden ben de çok istekli bir şekilde yanınızda bulunmak istemiştim. O
<laughs>
Çok güzel
yüzden tam yerindeyiz
Süper.
anlattı. <laughs>
yani.
Vallahi ne güzel anlattı. Teşekkür ediyoruz
Evet, çok güzel bilgiler
Rica ederim,
bizimle olduğun
verdin.
ne demek.
Teşekkür ederim.
için.
Ben çok mutluyum.
Hocama da çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki katıldın bugün aramıza. Çok faydalı olduğumuzu düşünüyorum yine.
Ben çok
O halde
Evet.
teşekkür ederim.
Gençlik Rüzgarı devam ediyor.
Beauty Pillow'un sunduğu Gençlik Rüzgarı devam edecek.